Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey çok güzel gidiyordur hayatınızda. Sizler güzeller güzeli Yengeç burcu kadınları, iyimser, iyi kalpli insanlar olarak bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Tam 10 tane farklı destem var. Ve sizlere hangi konuda neler söyleyecekler? Bunun yorumunu yapacağım. Dilerseniz haydi gelin hep beraber evrenden, sistemden en doğru bilgileri almak adına niyet ediyorum ve kartlarımızı karıştırmaya başlayalım. Öncelikle yeni aldığım destemden, kehanet destemden bir tane aldım sizlerin Eylül ayınız için ve tabii ki de hangi gezegenin enerjisinde olacaksınız çok merak ediyorum. Ona göre de yorum yapacağız ve meleklerin tarotundan da bir tane aldık. Olmazsa olmaz Oracle kartımızdan da bir tane alalım bakalım. Doğanın ruhu bize hangi metaforda olacağınızı söyler. Bakalım hangi metaforda olacakmışsınız? Ve Osho dönüşüm tarotu destemizden de, turuncu destemizden de bakalım ne gelecek. Laro tarotu ben çok seviyorum. Burada çok değişik kartlar var. Ve bana göre aslında bu destede bir tane kart eksik. Ama tabii ki öyle kafama göre <laughs> desteye kart ekleyemem. Yani hani bunu bir tasarım olarak düşünürsek eğer diye söyledim. Yani bir kartın daha olması gerekiyor. Ben o kartın ne olduğunu biliyorum ama tabii ki de sadece bunu ben <laughs> bileceğim. <laughs> Çünkü kartı desteye ekleme gibi bir lüksüm yok. Onu sadece destenin sahibiyle görüşüp ancak o şekilde o kartı oraya ekleyebilirim. Bu da pek mümkün değil. Ve en son klasik tarot destemizden de 3 tane alıyoruz. Ve aldıktan sonra hemen yorumlamaya başlıyorum sevgili arkadaşlar. Ve ilk destemden gelen kartımız bakalım neymiş? Kehanet destemden size ne söyledi? Yengeç burcu kadınına sabır dedi. Boğa burcu kartıyla geldi. İlk açılışı sabırla yaptık. Bakalım hangi gezegenin enerjisinde olacakmışsınız? Müşteri yani Jüpiter gezegeni dedi. Mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar ve inançlar dedi ve harika geldi. Jüpiter mükemmel bir gezegen zaten. Toprak altılısı geldi. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek. Biliyorsunuz bu tılsım altılısı kartıdır. Bir sadaka verirseniz minicik bir şey, O da size çok iyi gelecektir. O korku geldi. Bu kartın renkleri bana sanki böyle çok güzel geldi, bilmiyorum ama anlamı <laughs> şey de renkleri hoşuma gitti. O kurt metaforu geldi size. Bakalım ne demiş? Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren birine karşı dikkatli olmakta fayda var dedi. Ve Osho ne söyledi? Bütünlük dedi. Bu kartın rengi de çok güzel, çok canlı yeşili var. Çok seviyorum bu yeşilde. Bütünlük kartında der ki bizlere, bu makas gibi kesme, iğneyle dik, bütünleştir. Yani bütünlüğü sağla, bütünlüğü iste, bütünlükten yana ol der. Ve bütünlükten yana olunacağının da sinyalini verir. Bir şeyleri kesip atmayacaksınız ya da birileri bir şeyleri kesip atmayacak sizinle ilgili der. Anahtar, kelebek, Meryem Ana geldi, dişil enerji. Büyücü geldi, kule geldi ve kupa üçlüsü geldi. Laro Tarot'tan ne gelmiş? Güneş gelmiş ve açılım şifalandı biliyorsunuz benim yorumlamama göre. Ve bu kadın geldi veyahut da bu olay geldi. Kıskançlık geldi, zafer geldi ve en son kartımızda da kararsızlık geldi. Bir kere her ne olursa olsun şu güneş kartı var ya, açılımı çok güzel bir şekilde şifalandırdı. Ben şimdi yine burada olumsuz ve olumlu olanları söyleyeceğim ama siz bu olumsuz olanları pek dikkate almayınız. Çünkü gerçekten güneş kartıyla bunları erittik bunun sıcaklığıyla. Sadece hani belki önünüze böyle bir çıkabilir bu kötü negatif durumlar. Ama bilin ki zafer sizin. Çünkü zafer kartınız burada zaten geldi sevgili arkadaşlar. Onu da göstereyim. Çok sevdiğim bir karttır. Şimdi ilk olarak anahtar geldi. Bir olayın çözümü için çözüm arayışı içerisinde olduğunuzu söyledi. Ki bakın burada da sabır gelmişti biliyorsunuz. Yani aslında sabır ettiğiniz bir konu var ve hem sabır ediyorsunuz hem de çözüm arıyorsunuz. Ve aslında bu işin çözümü de sabır. Yani aslında siz zaten anahtarı bulmuşsunuz sabrederek. Yine de değişik yollar arıyor olabilirsiniz. Bunu da dişil enerjinizi arttırarak yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Dişil enerjiyi arttırmaya bakın. Alma verme dengesinde mümkün olduğu kadar dişil enerjinizde kalın. Bu ay, özellikle bu ay altın, gerçekten de altın kullanmaya, altın takılar takmaya özen gösteriniz. Altın enerjisi çünkü sizin dişil enerjinizi artıracaktır. Gümüş kullanmayın. Gümüş eril enerjidir. Biliyorum belki seviyorsunuzdur gümüş kullanmayı ama bence hani yine onun rengine yakın olan beyaz altını bile tercih etseniz bu sizin için çok çok kıymetli ve önemli olacak olarak görünüyor. Çünkü bu sizi Ne yapacak biliyor musunuz? Bu dişil enerjiniz yükseldiği zaman eskiye ait ne varsa her şeyden artık vazgeçeceksiniz. Şöyle ki neden vazgeçeceksiniz? Kötü, olumsuz duygulardan, kötü olaylardan, artık bunların etkilerinden, sizde bırakmış olduğu travmalardan, yaralardan, hepsinden sıyrılacaksınız. Çünkü bu dişil enerjinizin yükselmeye ihtiyacı var. Çok da fazla yükseltmeyin tabii ki. Gidin ve bunu arkadaşlarınızla kafa dağıtarak bile yapabilirsiniz. Yani size yardımcı olacak bir arkadaş grubunuz söz konusu olarak görünüyor. Çünkü zaten artık bazı şeylerin zamanı gelmiş hayatınızda. Yani eğer ki yakın zamanda bir kadının varlığı ile veyahut da bir erkeğin varlığı ile zor zamanlar yaşadıysanız veyahut da kötü bir söz işittiyseniz veyahut da kötü bir olaya maruz kaldıysanız, bu olay başınızın üstüne, yani başınıza yıkıldıysa her nasılsa, çünkü burada bir parayla ilgili bir kredi meselesinden dolayı başların derde girmesi söz konusu gibi görünüyor. Yani bir para meselesinden dolayı başınız derde girmiş gibi görünüyor birileriyle. Eğer böyle bir durum söz konusuysa korkmayın, korku geldi ama burada kurt metaforu var. Kanaat etmeyen birisi olabilir etrafınızda ve bu sırf bu kurt olan insandan dolayı da maddi açıdan zor dönemler geçirmiş olabilirsiniz. Ama burada diyor ki kendinize bakın, kendinize yönelin. Her şeyle, herkesle ilgilenmeyin. Yani herkesi iyileştirmeye çalışmayın. Önce kendinizi bu yaralarınızdan arındırın. Bir kendi dişil enerjinizi bir yükseltin. Ondan sonra sabır edin ve fazla da bir şeye karışmayın der gibi kartlar. Ve seçiminiz ne olursa olsun bütünlükten yana olmalı diyor burada bakın. Tekrardan da göstereyim size. Hani bir şeyleri kesip atmaktansa zaten iyileşecek olan çok güzel durumlarınız var. Büyücü kartıyla bakın geldi burada böyle. Sağlam, çok sağlam adımlar atılacak. Hiç moralinizi bozmayın, hiç kendinizi üzmeyin. Sabır edin, biraz da kendinize yönelin. Kıskançlığa maruz kalmış olabilirsiniz. Hiç güzel bir şey değildir. Çok çok iyi anlıyorum sizi. Çok da iyi bilirim kıskançlığa maruz kalmanın ne demek olduğunu. Ama bu kıskançlık sizin maddi durumunuza yansımış olabilir. Nazara gelmiş olabilirsiniz. Bilemiyorum hani burada çünkü şimdi çok kolektif olduğu için tam da bir şey de söyleyemiyorum. Takdir edersiniz ki. O yüzden sadece bunları tavsiye edebiliyorum. Ama altın takmayı sakın unutmayın. Dişil enerjinizi arttırın. Mümkünse sarı renkte de olsun. Biliyorum siz de gümüşçüsünüz, yani beyaz renkleri de seviyor olabilirsiniz. Ama bence bu Eylül ayında birazcık sarı, altın sarısı ve altın, özellikle de altın olsun yani. Hani imitasyon olmasın sevgili arkadaşlar. Çelikti, işte paslanmaz bir maden de bundan da değil. Normal kuyumcudan bildiğiniz altın bir zincir kolye alıp boynunuza takabilirsiniz. Altın top küpelerinizi takabilirsiniz. Küçük veya halka küpeleriniz olabilir. Bunlar da sizin dişil enerjinizi artıracaktır. Bileklik, bilezik takabilirsiniz, yüzük takabilirsiniz. Bunlar da sizin enerjinizi artıracaktır. Unutmayın ki altın kadın içindir, gümüş erkek içindir.
Evet, şimdi sorularımıza geçebiliriz. Bir işi olmayan yengeç burcu kadınları. Bu ay çok üzüntülüsünüz bir işinizin olmadığı için. Peki bu ay size bir teklif gelecek mi bakalım? Gelmeyecek gibi görünüyor. Mümkün olduğu kadar moralinizi yüksek tutmaya bakacaksınız. Siz bir yengeç kadınısınız. Siz iyi taraftasınız. İyi bir insansınız. Minnoş bir kalbiniz var. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bütün astrologlar, demin de dediğim gibi, bütün tarot okuyucuları da bilir. Enerjistler de bilir. O yüzden kendinizi güçlendirmeye bakın. Manevi açıdan şunu yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla eğlenmelere gidebilirsiniz. Size bunu tavsiye etti. Peki bir işi olan sevgili yengeç burcu kadınları ise işinizde değiştirip dönüştürmek istediğiniz bazı noktaların olduğunu söyledi. Belki hani daha verimli çalışabilmek adına bir düzenleme olabilir. İşte bir yenilik getirme olabilir. Bunların peşinde olabilirsiniz. Biraz da bunu hızlıca yapmak istiyorsunuz. Başka ne diyebilirim? Burada asılan adam geldi ama demek ki daha önceden askıya aldığınız konularda şimdi atağa geçmeliymişsiniz. Yani bir şeyleri düzenlemeliymişsiniz. Mesela arşiv çok dağılmıştır. İş yerinin arşivi. Onu belki düzenlettireceksinizdir. Öyle bir şey de olabilir. Böyle işe yönelik şeyler de. Hani ertelediğiniz bazı konuları şimdi ön plana çekebileceksiniz olarak görünüyor. Peki ilişkisi olmayanlar için ise bakın balık, akrep, yengeç kadını geldi. Peki burada geldiniz. Size ne veriyor? Denge dedi. Dengeye geleceğiniz bir aymış Eylül ayımız. O çok güzel, aileden çok güzel maddi destek alacağınız bir ayda olacaksınız. Bu da sizin ilişkinizin olmayışını oldukça hafifletecek. Maddi konularda çok güzel bir şekilde dengeye geleceksiniz. Varsa bir alacağınız ailenizden bunu kesinlikle alacaksınız olarak görünüyor. Peki bir ilişkisi olanlar, aman da aman kılıç yedilisi geldi. Şimdi bakalım bu neymiş? Evet, çok çalışmış olduğunuz, çok emek vermiş olduğunuz bir aşk ilişkisiymiş bu. Ama ne yazık ki ihanete uğramışsınız. Emeğiniz, sevginiz, zamanınız, verdiğiniz değer hepsi boşuna gitmiş olarak görünüyor. Ve bu sizi çok üzmüş. O yüzden sabır sevgili arkadaşlar. Evet. Bir rekabet ortamı içerisindeymişsiniz. Sizin rakipleriniz de varmış ama. Başka kadınlar varmış burada. Burada böyle göründü. Yani sevdiğiniz erkeğin peşinde olan bir kadın varmış. Sanki hani ona kaptırdığınızı hissetmişsiniz gibi görüyorum burada. Oysa ki bu adam Şimdi astrolojik olarak size şöyle, eğer ki Oğlak burcuysa, şimdi ters zıt burcunuz ya, bu erkekle çok birbirinize çekilmiş olabilirsiniz. Siz bu erkeğe çok aşık olmuş olabilirsiniz. Çünkü burada böyle görünüyor. Özellikle Oğlak burcuysa, ama balık ve boğaysa etki birazcık daha zayıflar. Yani bu kadar çekilmezsiniz. Çünkü Yengeç burcu'nun tam tersi Oğlak burcudur. Zıt burçlar evlilikte birbirlerini çekiyorlar ama işte çok tutkulu evlenip gözlemlediğim kadarıyla çevremde de zıt burçlar evlendikleri zaman tahmini 7 sene sonra ayrılıyorlar sevgili arkadaşlar. Bu benim tespitim. Bunu isterseniz çevrenizde de görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Gözlem şeyini size bırakıyorum artık bundan sonra. <laughs> Dediğim gibi yengeçle oğlak, balıkla başak, aslanla kova, ondan sonra akreple boğa, bunlar evlenebiliyor. Ama bir müddet sonra, özellikle de 7 sene sonra şak diye kesilip gidiyor ilişki. Yani tez muhabbet çabuk ayrılık getirir diyeceğim ama çok yoğun muhabbet de böyle işte nefreti getirebiliyor sevgili arkadaşlar. Burada sizin durumunuzu toparlayacak olursam sanki siz böyle bir erkeğe çekilmişsiniz de vazgeçememişsiniz gibi geliyor bana. Yani vazgeçemeyeceğiniz bir erkek bu. Evet. Peki bu erkek size nasıl? Bu erkek size karşı iyi ama... Oo. <laughs> Güneş ve ayın ortasında Kılıç Prensi geldi. Bu erkek size de öfkelenmiş gibi görünüyor sanki. Birazcık öfkeli gibi duruyor burada. Sebep neymiş? Ama hiç de yani öyle yapmaması gerekiyormuş bence. Çok flörtöz birine benziyor sevgili arkadaşlar. O da bunu muhakeme etmiş aslında kendi kafasında, aklında. Ya ben çok mu acaba flörtözüm de böyle oldu. Hani bunu yaşadık gibilerinden bir aklında muhakemesi olmuş sanki. Neyse, burası gittikçe karışmaya başladı. O yüzden bunu burada kesiyorum. Çünkü kolektif olduğu için, hepinizin hikayesi de farklı olduğu için. Ve şimdi evli olanlara geçelim bakalım. Evli olanlar Eylül ayında gidiş enerjisindesiniz.
Evliliği terk edip bırakıp gitme enerjisindesiniz. Buraya da başka bir tane koymayacağım. Burası da artık kolektifin çok büyük genelinde evliliği bitirme yönünde ilerliyorsunuz. Buraya bir şey demeyeceğim çünkü hepinizin hikayesi farklı. Çok değişik şeyler çıkabilir. Dilerseniz bireysel açılımlara gelebilirsiniz. Oradan size daha net bir şekilde yardımcı olabilirim. Geleceğiniz hakkında özellikle sizi ne bekliyor bu konuda yardımcı olabilirim. Peki. Platonik olanlar, çok güçlü bir platoniğiniz var. Aslan burcu olabilir mi bu erkek? Oo, Aslan burcunu yine destekledi. Ya da Aslan burcunda buluştunuz mu? Görüştünüz mü? Yani birbirinizi mi gördünüz ya da siz mi onu gördünüz? Acaba sadece? Oho, çok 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 şey. Burada bu kişinin dişi enerjisi çok yüksek. Dişil enerjisi çok fazla bir erkek bu. Ve hayatında bir kadın var. Annesi olabilir. Kızı olabilir. Eski eşi olabilir. Eski kayınvalidesi olabilir. Hali hazırda evli olabilir bu adam. Aslında tam size uygun bir erkekmiş. Vallahi ne bileyim, sanki hani bu şeyde görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz da kendisi hani sizin ona olan duygularınızdan haberi yokmuş gibi geldi bana. Güzel çıkıyor aslında aranız ama net bir şey. Evet, buna çözüm arayacaksınız. Belki bu adamın hayatında bir kadın olabilir, dediğim gibi evli olabilir. Tabii ki annesi olabilir. Hani çok büyük bir rol oynayan bir kadın söz konusu ama siz de görüşmüşsünüz olarak görünüyor. Dediğim gibi daha belki platonik olarak açılmamış olabilirsiniz. Hani platonik olarak dinlediğiniz için arkadaş olarak görünüyorsunuzdur ama söylememişsinizdir. Bu var. Eylül ayında bu var. Peki ex partnerini bekleyenler? Tırırım, işte size teklif geliyor. Şöyle olacak ama çok da büyük abartılı bir teklif, sizi böyle havalara uçuracak bir teklif değil de minik bir hani ne haber nasılsın işte çekine çekine, hani işte ex partner olmuşsunuz ya artık. O yüzden böyle tepkiyi ölçmek için size böyle ufak bir adım atabilir sevgili arkadaşlar. Evet. Sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi bireysel açılım isterseniz orada her şey en net bir şekilde ortaya çıkıyor. Hiç merak etmeyin. Dilerseniz astroloji haritanızı da çıkartabiliriz. Buradan yorumlar yapabiliriz. Doğum saatinizi biliyorsanız bizim için çok çok önemli. Doğum yeri, doğum saati, bunlar mükemmel sonuçlar getiren haritalar veriyor bize. Çok doğru tespitler yapabiliyoruz. O yüzden de Dilerseniz tarot bakımı olur, dilerseniz astroloji haritanıza, hatta hatta ikinizin doğum saatleriyle birlikte, doğum günüyle birlikte doğum haritalarınızı eşleştirip ilişki haritasına bakabiliriz. Sizi neler bekliyor ve yüzde kaç uyumunuz var, bunları bilimsel olarak sizlere söyleyebilirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın ve Ekim ayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.